Hafızanızı güçlendirmek ve bilgileri kalıcı hale getirmek ister misiniz? Sürekli unutuyorsanız, işte zihninizi eğiterek daha iyi hatırlamanızı sağlayacak güçlü bir yöntem: hafıza çivileme tekniği. Bu teknik, sayıları belirli görsellerle ilişkilendirerek bilgileri zihne daha güçlü bir şekilde çivilemeyi sağlar. Peki neden işe yarıyor? Çünkü beynimiz kelimeler yerine görsellerle çalışır. Araştırmalar gösteriyor ki beynimiz görsel bilgileri kelimelerden 60.000 kat daha hızlı işleyebiliyor. İşte bu yüzden hafızayı geliştirmek için görseller çok önemli. Küçük mavi elmas 1, kalem, uzun ve net. Küçük mavi elmas 2, kuğu, zarif ve kıvrımlı. Küçük mavi elmas 3, bisiklet, hareketli ve dikkat çekici. Küçük mavi elmas 4, sandalye, sabit ve güçlü. Küçük mavi elmas 5, el, dokunarak bilgiyi pekiştiriyor. Küçük mavi elmas 6, kiraz, yuvarlak ve kıvrımlı. Küçük mavi elmas 7, bumerang, dönen bir hareket. Küçük mavi elmas 8, gözlük, 2 yuvarlak şekil. Küçük mavi elmas 9, balon, hafif ve yükselen. Peki bu görseller nasıl kullanılır? Diyelim ki önemli bir listeyi hatırlamak istiyorsunuz. İlk madde süt olsun. Bunu unutmak istemiyorsanız, büyük bir kalemin süt şişesinin üstüne yazdığını hayal edin. İkinci madde kitap ise, kuğunun kitabın sayfalarını çevirdiğini düşünebilirsiniz. Üçüncü madde telefon ise, bisikletin telefonu taşıdığını zihninizde canlandırabilirsiniz. Beynin görselleri hatırlamak için hikayeleştirme yöntemini kullandığını biliyor muydunuz? Bu yüzden imgeler arasındaki ilişkileri mümkün olduğunca eğlenceli ve sıra dışı hale getirin. Mesela, bir tarihi hatırlamak istiyorsanız, o yılı sembolize eden nesnelerle bağlayın. 1985 yılını hatırlamak için 1, kalem, 9, balon, 8, gözlük, 5, el imgelerini düşünün ve bunları birbirine bağlayan komik veya ilginç bir hikaye oluşturun. Bu teknik sadece alışveriş listeleri için değil, sunumlar, telefon numaraları, önemli tarihleri hatırlamak veya yabancı dil öğrenmek için de kullanılabilir. Ayrıca bu yöntemi kullanarak uzun metinleri bile hafızaya kazıyabilirsiniz. Özetle, hafıza çivileme tekniği sayısal bilgileri kalıcı hale getirmek için en etkili yöntemlerden biridir. Görselleri mümkün olduğunca canlı ve renkli hayal edin. Absürt, eğlenceli ve hareketli imgeler beyninizde daha güçlü yer tutar. Hemen deneme zamanı. Kendiniz için birkaç nesne belirleyin. Onları imgelerle bağlayın ve hafızanızı test edin. Unutmayın, doğru teknikle hafızanızı güçlendirmek tamamen sizin elinizde. Bu yöntemi denemek için hemen bir liste belirleyin ve çivileyin. Daha fazla öğrenmek için takip etmeyi unutmayın.